Yaklaşık bin dört yüz ton insani yardım yüklendi. Yardımların adresi ise İsrail zulmü altındaki Gazze. Türk Kızılay'ın yirminci İyilik Gemisi Mersin Uluslararası Limanı'ndan uğurlandı. Gazze'de acil ihtiyaçları karşılamak için yapılan yardım faaliyetleri Türkiye'nin öncülüğünde devam ediyor. Bu kapsamda Türk Kızılay Gıda'dan hijyen malzemesine yaklaşık bin dört yüz ton temel insani yardım malzemesi hazırladı. Malzemelerin yüklendiği iyilik gemisi Mersin Uluslararası Limanı'nda düzenlenen törenle Gazze'ye gönderildi. Geminin Mısır'ın El Ariş Limanı'na ulaşması bekleniyor. Yardımlar burada gemiden indirilip Gazze'ye ulaştırılacak. Bu yardımla birlikte bugüne kadar yirmi bin tonu aşkın insani yardım Gazze'ye ulaştırılmış olacak.